Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 11. sınıf mantık konusunda veya ve bağlacını işleyip sorular çözeceğiz. Ve bağlacı iki tane önermenimiz var. P ve Q. 4 durum oluşur. 1 ve 1, 1 ve 0, 0 ve 1, 0 ve 0 olarak. Ve bağlacı ile birleştirirken şuna dikkat edeceğiz. İkisi de 1 ise sonuç 1'dir. Eğer ve bağlacında önermelerden herhangi biri 0 ise cevap her zaman 0'dır diyeceğiz. Bakalım örneklere. P ve 1 var. Burası 1. Fakat P 0 gelirse sonuç 0. P1 gelirse sonuç P 1'dir. İşlem kime bağlıdır? P'ye bağlıdır diyeceğiz. Kendim ve değilim ve bağlacında her zaman 0'dır. İkimiz de 1'sek ve bağlacında sonuç 1'dir. Ve bağlacında bir tane 0 varsa sonuç her zaman 0'dır. Ve bağlacında bir tane 0 varsa sonuç her zaman 0'dır. Tekrar söylüyorum. Ve bağlacına bir tane 0 varsa sonuç 0'dır. Diğer elemana bakmamıza gerek kalmıyor. Doğruluk değerine ya da önermeye. Ve bağlacında bir tane 0 varsa sonuç 0'dır. Peki Ve bağlacında 1 varsa sonuç yanındakine bağlıdır arkadaşlar. Eğer bu 0 ise sonuç 0'dır. Bu 1 ise sonuç 1'dir. O yüzden cevap denkliği P'nin değilidir. P ve P her zaman P'dir diyeceğiz. Örneğimize bakıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi önermedir diyor. Gençler soru cümleleri, emir kipleri belirten cümleler önerme değildi. Derece bir ölçü birimidir diyor. Netlik var, hüküm var. Hüküm bildirdiği için doğruluk ya da yanlışlığına bakmadan önermedir diyeceğiz. P veya Q ve P veya Q'nun değili önermesini aşağıdakilerden hangisidir eşitini soruyor. Gençler veya bağlacını V'nin içine dağıtmış. Biz dağıtılan veya bağlacını eski haline geri dönüştüreceğiz. P veya diyeceğiz. Burada Q varmış. Burada da Q'nun değili varmış ve aralarındaki bağlaç V bağlacıymış. Kendim ve değilim her zaman sıfırdık. Yani elime gelen önerme P veya 0 oldu. Veya bağlacına dikkat arkadaşlar. Eğer yanımdaki 1 ise sonuç 1, yanımdaki 0 ise sonuç 0. O zaman cevap kime bağlıdır? P'ye bağlıdır. O yüzden cevap Adana'dır diyeceğiz.
Aşağıdakilerden kaç tanesi yanlıştır diye soruyor. 1 ve 1 her zaman 1'dir. Doğru. V bağlacında bir tane 0 varsa sonuç 0'dır. Gene doğru. Dikkat. V bağlacında bir tane 0 varsa sonuç 0'dı. O yüzden 3 yanlış. 0 ve 0 0'dır. Doğru. Dikkat edin arkadaşlar. Aynı toplama işlemi gibi düşünün. Bütün bağlaçlar aynı. İstersem ilk önce P ve Q'yu alırım, sonra R'yi alırım. Ya da istersem Q ve R'yi alıp sonra P'yi alırım. Aynı 2 ile 3'ü toplayıp 5 üstüne 5 eklemek gibi. Ya da ilk önce 5 ile 2'yi toplayıp sonra 3 ekleyebilirim. Aynı mantık burada da geçerlidir. O yüzden 5 de doğrudur. Sadece bir tane yanlışım var. O da yalnız 3'tür. Kaç yanlışımın olduğunu soruyor. Cevap Adana 1 adettir diyeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi önerme değildir diyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar soru emir bildiren cümleler önerme değildi. En küçük asal sayı 1'dir diyor. Yanlış önerme ama olsun önerme. Beşiktaş Kulübü 1903 yılında kurulmuştur. Doğru. Artvin ilinin plaka kodu 09'dur. Bu akşam sinemaya gidelim mi? Ve her x eleman R için x kare pozitiftir diyor. Netlik bildiriyor bu cümleler. Sadece netlik bildirmeyen tek bir cümle var. Bu akşam sinemaya gidelim mi soru cümlesi olduğu için önerme belirtmez. Cevap Denizli'dir. P veya Q ve P'nin değili birleşik önermesinin olumsuzu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. İlk önce dağıtıp olumsuzunu da alabiliriz ya da olumsuzunu aldıktan sonra da dağıtabiliriz arkadaşlar, size kalmış. İlk önce dağıtıyorum. P veya Q, dikkat edin, P veya'yı aldım. Q ve P'nin değiline dağıtıyorum. Ve P veya P'nin değili. Burası nedir arkadaşlar? Kendim ve kendimin değili veya bağlacında 1'dir. Elime gelen önerme P ve Q, P veya Q ve 1'dir arkadaşlar. V bağlacına dikkat edin. Eğer burası 0 ise sonuç 0, burası 1 ise sonuç 1'di. O zaman otomatikman sistem P veya Q'ya bağlı. Sakın cevap Ceyhan demeyin arkadaşlar. Soruda bize neyi soruyor? Olumsuzunu istiyorum ben bunun diyor. O zaman bu önermenin olumsuzunu alacağız. P'ydim, olumsuzu P'nin değili, veya'ydım, olumsuzu V, Q'ydum, olumsuzu Q'nun değili olacak. Cevap bize buradan Adana gelecek.
P ve Q önermesi için diyor ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisine denktir? İlk önce dağıtalım arkadaşlar. Veya Q'yu içeriye dağıtacağım. Sonra değilini alacağım. P veya Q ve Q'nun değili veya Q. Sonra bu önermenin değilini alıp ve P ile birleştireceğim gençler, dikkat ederseniz. Yapacağım işlem şu: kendimle değilim veya bağlacında her zaman 1'dir. Geldim buraya, sonuç 1 ise cevap komple 1 olacak. Sonuç 0 ise cevap 0 olacak. O zaman buradaki sistem kime bağlı arkadaşlar? P veya Q'ya bağlı. Tepesine dikkat edin, neyi var? Değili var ve P var. Değili dağıtıyorum. P'nin değili veya'ydım, V oldum. Q'nun değili oldum. Artık bağlaçlar aynı olduğu için yan yana yazabilirim. Ve istediğim elemanları işlem kolaylığı için yan yana getirebilirim. Çünkü kendisiyle değilinin 0 olduğunu biliyorum. Ve bağlacına 0 girince cevabın 0 getirdiğini biliyorum. O yüzden cevap Adana'dır derim. Diyor ki P veya Q ve R değilinin önermesinin değili aşağıdakilerden hangisine denktir? İlk önce değilini alabiliriz arkadaşlar. Sonra dağıtalım. P'nin değili, dikkat edin. Ve'yaydım, V oldum. Q'nun değili, V'ydim, veya oldum. R'nin değili şeklinde yazdık. Değilleri dağıttım. Şimdi P'nin değili V'yi içeriye teker teker dağıtacağım. P'nin değili ve Q'nun değili veya P'nin değili ve R'nin değili. Bunu veren şık hangisidir? Ceyhan'dır diyeceğiz. Önermeyi vermiş. En sade şeklini bizden istiyor arkadaşlar. Tepelerindeki değilleri ilk önce dağıtabiliriz. Dağıtıyorum. Değilim veya'ydım. V oldum. Değilinin değilinden kendisi oldu. Arada V bağlacı var. Değilinin değilinden kendisi oldu. Veya'ydım. V bağlacı var. Q'nun değili oldu. Dikkat ederseniz hepsinin işareti aynı arkadaşlar. Yan yana getirebilirim. P'nin değili ve P ve Q'nun değili ve Q. Kendim ve değilim her zaman sıfırdı. Kendim ve değilim her zaman sıfırdı. 0 ve 0 her zaman sıfırdır. Cevap Adana'dır diyeceğiz.
P ve Q ve R veya P'nin değilinin değilinin 1'e eşit olduğunu söylemiş. Burada P, Q, R'nin doğruluk değerlerini soruyor bize arkadaşlar. Blok halinde düşünmenizi istiyorum. Aradaki V bağlacını bilerek veriyor. Çünkü blok halinde düşünürseniz ikisi de 1'dir arkadaşlar. V bağlacında ikisi de 1 ise sonuç 1'dir. O zaman buradan şu yorumu yaparız. P ve Q'nun cevabı 1 ise P de 1 olmak zorunda, Q da 1 olmak zorunda. Dikkat edin, değilinden çıkan sonuç 1. Yani normalde kendisinin ne olması lazım? Doğruluk değerinin 0 komple. Değilinden dolayı 1 olmuş. Peki veya bağlacında ifade 0'a eşitse her ikisi de ne olmak zorundaydı? 0'a eşit olmak zorundaydı. Buradan da R'nin bize ne geldiğini gördük? 0 geldiğini gördük. O zaman sırasıyla doğruluk değerleri 1, 1, 0 şeklinde ifade ederiz. P önermesinde kediler memeli değildir. Q önermesinde kediler etçildir olmak üzere kediler memeli ve etçildir önermesi sembolik olarak aşağıdaki hangisiyle ifade edilir diye soruyor. Gençler kediler memeli değildir demiş ama istenilen de kediler memelidir demiş. Yani P önermesini aslında P'nin değili şeklinde yazmış. Kediler etçildir diyor. Q önermesini gene Q şeklinde bırakmış. Dikkat edin, arada hangi bağlaç var? V bağlacı var. O zaman sembolik olarak P'nin değili ve Q şeklinde gösterilir. Cevap bizim için Denizli'dir deriz. P ve Q veya P veya Q'nun değilinin değili önermesinin en sade halini istiyor arkadaşlar bize. Yapacağımız işlem şu. P ve Q'yu aynen bırakırız, dokunmayız. Veya deriz, değilini alırız arkadaşlar. Dikkat ederseniz P'nin değili veya'ydım, V oldum. Değilinin değilinden kendisi Q oldu. Peki şunu görüyorum. Dağıtılmış bir VQ var. Dikkat ederseniz. Tekrar dışarı yazıyorum. Ve kime dağıtmış diyorum. P veya P'nin değiline dağıtmış. P veya P'nin değilinin 1 olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman cevap 1 ve Q. Şimdi geldim buraya. Eğer Q 0 ise cevap 0. Q 1 ise V bağlacında cevap 1 olacak çünkü 1 ile birleştiğinde. O zaman sistem kime bağlı? Bu önermede Q'ya bağlı. Cevap Denizli'dir diyeceğiz.
P ve Q'nun değili veya P önermesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bazen dağıtarak yapmayız da tablo yöntemiyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bunu da size öğreteceğim. Tablo yönteminde şuna dikkat edeceğiz. Kimleri istiyorsa teker teker bütün önermeleri bulacağız. Mesela bana P lazım. Q'nun değili olması için Q lazım. Onu da yazıyorum. Sonra P ve Q'nun değilini birleştireceğim. En sonunda P ve Q'nun değilini dikkat ederseniz veya P ile birleştirip önermenin en sade şeklini bulmuş olacağım. Şimdi P ve Q önermesi verdik. Kaç durumu var? 4 durumu. Birimiz doğru, birimiz yanlış. P yanlış, Q doğru. İkimiz de doğruyuz ya da ikimiz de yanlışız. Şimdi değilini alacağız Q önermesinin. 1, 0, 0, 1. Şimdi P ve Q'nun değilini birleştireceğiz. Dikkat edin arkadaşlar. 1 ve 1, 1, 0 ve 0, 0, 1 ve 0, 0, 0 ve 1, 0. V bağlacını biliyorsunuz ki her ikisi de 1 olmak zorundaydı. Şimdi dikkat edin, bu önermeyi kimle birleştireceğiz veya P ile birleştireceğiz. 1 veya 1, 1, 0 veya 0, 0, 1 veya 0, 1, 0 veya 0, 0. İstenilen sonuç burada arkadaşlar. Dönüp tabloda baktığınız zaman doğruluk değerleri kimle aynı gösteriyor? P önermesiyle. O zaman cevap P'dir diyeceğiz. P veya Q'nun değili ve Q'nun değilini vermiş bize. Önermesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gene tablo yöntemiyle yapalım arkadaşlar. Kim lazım bize? P lazım. Q lazım. Q'nun değili lazım. P veya Q'nun değili lazım. Sonra da P veya Q'nun değiliyle ve Q'nun değilini birleştireceğiz. Başlıyorum. 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 1. Q 0 ise değili 1, 1 ise değili 0, 0 ise değili 1, 1 ise değili 0. Şimdi P veya Q'nun değilini birleştireceğim. İkimizde de 1 var. Bir tane 1 olması yeterliydi veya bağlacında. Bunda da 1 var. 1 ve 0'da 1 var. Şimdi bu önermeyi kimle birleştireceğim arkadaşlar? Q'nun değiliyle. Ne bağlacında? V bağlacında. 1 ve 1, 1. 0 ve 0, 0. 1 ve 1, 1. 0 ve 0, 0 ve 1, 0. Şimdi baktığınız zaman doğruluk değerleri bunlar. Tabloda hangisine benziyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz Q'nun değiline benziyor. O zaman cevap Denizli'dir. Q'nun değilidir diyeceğiz.
P ve Q'nun değili ve P ve R önermesinin, dikkat edin arkadaşlar, neyini istiyor? Değilini istiyor. Veya bağlacını içeriye dağıtmış P veya. Birleştiriyorum. Diyorum ki P veya Q'nun değili ve R'sin. Bunun neyini alacağız arkadaşlar? Soruda kimi istiyor? Değilini istiyor. Değilini alalım. P'nin değili ve Q'nun değilinin değilinden kendisi. V bağlacıydım. Dikkat edin. Veya oldum. R'ydim. R'nin değili oldum derim. Cevap nedir? Edirne'dir deriz. P veya Q'nun değili veya R'nin değili önermesinin, dikkat edin arkadaşlar, neyini istiyor? Değilini istiyor. Aşağıdakilerden hangisine denktir diye bize soruyor. İlk önce ne yapalım arkadaşlar? Değillerini alabiliriz. Yani ilk önce değilini alarak başlayabiliriz. Değilini alırsam eğer P veya Q'nun değili veya R'nin değilinin değilini alıyorum. Dikkat edin. Değilini aldığım zaman P veya Q şeklinde çıkar. Komple çünkü değili gider. Veya bağlacı V olur. R'nin değilinin değilinden kim gelir? R gelir, kendisi gelir. Şimdi şıklara baktığınız zaman göremediniz. Çünkü V R'yi teker teker ne yapmış? İçeri dağıtmış. Biz de içeri dağıtalım. P ve R veya Q ve R şeklinde vermiştir. Cevap nedir? Adana'dır deriz. P veya Q ve P veya P'nin değili önermesinin değili aşağıdakilerden hangisine denktir diye soruyor arkadaşlar. Eğer yapamıyorsanız tablo çizelim beraber. P, Q, P'nin değili lazım bize. P ve Q lazım. Teker teker yazıyorum, dikkat edin. P veya Q ve P lazım. Birleştiriyoruz. Sonra bu önermeyi alıyoruz. Veya P'nin değiliyle birleştiriyoruz. Sonra da bunun neyini istiyor arkadaşlar? Dikkat edin. Değilini istiyor. Şöyle göstereyim. Tekrar neyini alacağız bu önermenin? Değilini alacağız. Şimdi başlıyorum. 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0. P'nin değili 0, 1, 0, 1. P ve Q'yu birleştir diyor. Birleştirelim. 0, 0, Dikkat edelim bir saniye. 0, 1, 0, 1 birleştiriyorum. Pardon, P ve Q'yu birleştiriyorum. 0, 0, 1, 0. Güzel. Dikkat edelim. Burada birleştirirken de dikkat edelim. Şimdi V bağlacıyla P ve Q bağlacıyla veya da birleştiriyorum bu ikisini. 1, 0, 1, 0. Geldim bu önermeyi değil ile, P'nin değil ile hangi bağlaçla dikkat edin arkadaşlar? Veya bağlacıyla birleştiriyorum. 1, 1, 1 ve 1 geliyor. Soruda ne istiyor? Önermenin değilini bulmamı istiyor arkadaşlar. Değili bütün değerlerin şu anda 0 olduğu anlamına geliyor. O zaman cevap bizim için nedir? Bursa'dır deriz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Mantık konusunu işledik. Bir sonraki videomuzda ise bağlacını göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.